Bak bak bak. Tamam. Bak bak bak. Şurada kaybediyor insan ya. Neyse ya, bu sefer çok güzel indim. Ay. Bu sefer sorun çıkarmadan indim. Evet. Ay işte bu. <laughs> Ziyaret ki. Evet sayın arkadaşlarım, burası ziyaret ki. Daha doğrusu ziyaret deresi. Bir tane amcamız İnşallah buraya takılmam. Oo maşallah su bayağı yükselmiş. Yani. Wow. Müthiş be. Sizin için şu arazi yolunu geçeceğim. Oo, yollar gitti be. Yollar biter mi? Aşklar diner mi? Karşı köyden davul sesi geliyor. Karşı köyden davul sesi geliyor. Davul sesi şu sinemi deliyor. Davul sesi şu sinemi deliyor. Baba Allah İbrahim damat oluyor. Ay düşeceğiz. <laughs> Düşeceğiz. Bugün kimse çıkıyor yok. Hepsi bana ait. Ha, orada birkaç kişi var. Ama onları çekmem. Lan vallahi düşeceğiz ya.